Şimdi tabii başlıkta da gördünüz, bir bankacılık krizi, bankaların iflası, ya o kadar da olur mu, yapmayın etmeyin diyenler olabilir. Özellikle Hamza'nın burada daha önce yaptığı bazı yorumlar da vardı ki internette kendi kanalında da bu konu hakkında banka iflaslarıyla ilgili içerikleri var. Önemli ama Cem'in biliyorsunuz bir ayrı ünvanı var, eski bankacı diye. <laughs> Biz ona hep eski bankacı diyoruz çünkü gerçekten eski bankacı bu arada. Şaka yapmıyoruz yani. Cem'le başlayalım. Yani hani bankaların iflas etmesi gibi bir, hani şu anda kimsenin aklına bile gelmeyecek bir kriz olabilir mi? Ne demek istiyoruz başlığımızda?
Bankalar kolay kolay iflas etmez. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu anda iflasa en yakın olan, daha doğrusu bilançoları en kötü olan bankalar devlet bankaları. Çünkü zararına kredi verdiler. Milyonlarca kişi bu kredilerden faydalandı. Devlet bankaları bu kredileri verirken özel bankalar çok temkinli davrandı doğal olarak ve kredileri vermediler. Ama şu an tabii bankalardaki problem şu, karlılık problemi var. Bir likidite problemi var bankalarda. Hem Türk lirası hem döviz bazında. Bankalar şu anda ne kredi veriyorlar, yani kredi de veremiyor. Mesela sen diyelim ki başvuruyorsun konut kredisi için. Vermemek için elinden geleni yapan bankalar da var. Çünkü ortama güvenemiyor. Peki bu bankalar ne yapıyor? Uluslararası piyasalarda da tahviller alarak kendi paralarının değerini korumaya çalışıyorlar. Zaten bunda da oldukça başarılılar. Yani özel bankaların fon yöneticileri bu konuyu çok iyi biliyor. Onunla birlikte bankaların sadece tek gelir kaynağı faiz değildir. Bankaların çok önemli komisyon gelirleri vardır. Yaptığınız her havale işleminden bankaya bir komisyon ödersiniz. Türkiye'de tüm ticaret bankalar üzerinden döner.
Niye ödüyoruz ya Cem Özüak? Hakikaten bak ayrı konu ama en gıcık olduğum konudur benim ya.
Evet.
Ben 1 lira, 2 lira, 3 lira abi ne her EFT havale yani.
Hı hı. İyi de banka hayır kurumu değil ki.
Anlamıyorum, o da ilginç yani.
Banka şimdi oraya tezgahı kurmuş. Her yere şubesini açmış. O şubenin elektriği var, suyu var, kirası ödeniyor.
Eyvah, Cem Özüak bu akşam bize bankaları savunacak, bakalım hadi.
Sen şimdi o noktada şimdi banka ticari bir işletme. O noktada bankayı savunurum. Niye? Çünkü banka gelir elde etme amacıyla kurulmuş bir ticari işletme. Şimdi vatandaş İstanbul'dan köydeki annesine para yolluyor. 300 lira para yolluyor. Ha o 300 liranın içinden 50 lira eğer ödüyorsa havale masrafı, o zaman vatandaşın yanındayım. Ama o 300 lira içinden 5 lira ödüyorsa ya da internetten sadece 1 lira ödüyorsa o zaman bu bankanın bir hakkıdır, payıdır. Neden? Çünkü banka o vatandaşın annesinin köyüne bir bankamatik cihazı koymuş. O bankamatik cihazı havadan gelmedi. Banka ona para vererek satın aldı. Dolayısıyla her şeyin bir hakkı, hukuku vardır. Bankacılar da bu işten para kazanıyor. Bankalar da para kazanıyor. Sıkıntı şurada. Aslında bankalarla ilgili ilk algı kırılması...
Zaten bankaya koyduğumuz paralarımızı işleyerek çok para kazanıyorlar ama bu o 1 lira 2 liraya da bari girmeseler iyi olur ama sen tabii bankayısın, doğru, sen daha iyi bilirsin, bir şey demiyorum evet.
Evet. Bankalarla ilgili ilk algı kırılması ne zaman oldu biliyor musun?
Bundan 20 yıl, 20 yıl demeyelim, 2007-2008 yıllarında başladı ve bankalar arka arkaya yıl sonlarında hep kar reklamları yapmaya başladı. İşte A bankası çıktı dedi ki bu yıl 3 milyar TL kar elde ettik. B bankası çıktı dedi ki biz 5 milyar elde ettik. Bir diğeri çıktı dedi ki biz 10 milyar elde ettik. Bu sefer vatandaş sormaya başladı. Ya sen bu karları elde ediyorsun ama benim kredi kartımdan aidat alıyorsun. Benden havale masrafı alıyorsun. Şimdi bak, bankalar boş buldukları yerde anında ne kadar zam yapabiliyorsa yapar. Bunun önüne geçen bir kurum vardır. BDDK, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu. Ve bu kurul artık son derece aktif bir şekilde bankaların üstünde ve bankalar hiçbir şekilde fahiş bir havale masrafı ya da EFT masrafı alamıyorlar. Ama bununla birlikte ben özel bankalardan, yani eğer hepsini tabii tek tek incelemiş değilim. Bir sürü irili ufaklı banka var. Ama özel bankaların ben batacağını düşünmüyorum. Batsa batsa şu bilançolarla şu durumda devlet bankaları batar bu verdikleri kredilerle. Ama Ziraat Bankası da bu ülkede batmaz. Yani hiçbir devlet bir bankayı batırmaz. Mutlaka ona destek olur ve bir şekilde ayakta kalmayı başarır yani
Ve
Peki Hamza Yardımcıoğlu
bankalar.
onu da topluma ödetir.
ne diye iflastan bahsetti? Evet.
Para basarak, yani o mevduatları değerini öldürerek teslim eder. Devlet bankalarını ayakta tutar. Cem'in dediği gibi. Yalnız burada bankaların yurt dışından borçlanmaları var. Dövizle borçlanmaları var. Ve dövizde yaşanacak böyle sert bir kur şoku dışarıdan aldıkları kredilerin faizlerini kurla oranladıkları zaman çok ciddi bir zararın içine girecekleri ve bu bir ödemeler dengesi krizi yaratacağını. Yani burada benim bahsettiğim de zaten oydu. Özellikle bunu tabiri de kullanmıştım. Ödemeler dengesi krizi. Bunu da Türkiye'de kalmayıp zincirleme reaksiyon olarak İtalya, İspanya ve Fransa üzerinden bütün dünyayı bu domino etkisiyle vurabileceğine dikkat çekmiştim. O yüzden küresel krizdeki ilk domino taşı olabileceğini söylemiştim. Burada bankaların asli görevlerinin, yani nedir işte piyasaya kredi sağlamak, bu para akışlarını gerçekleştirmek gibi. Gerçi artık bugünün dünyasında başka bir yere evriliyoruz. Ayrı bir konu ama bunların ötesinde bankalarla ilgili korkunç bir gerçeklik var. O da kısmi rezerv bankacılığı denilen bir sistem. Bir illüzyon, hokus pokusla para üretme. Şimdi normalde para üretme yetkisi merkez bankalarının elinde diyebiliriz ya, aslında o ilk ateşlemeyi yapıyor. O ateşlemeyi yapıyor ve bir para üretiyor ve bunu piyasaya dağıtırken burada özel bankalar devreye giriyor. Şimdi o bir banka elindeki paranın belli bir miktarını, buna zorunlu karşılık oranı deniyor.
Merkez Bankası'na koyuyor. Bu zorunlu karşılık oranı dünyanın her ülkesinde farklı bir orandır.
Hı hı.
Diyelim ki Türkiye'de mesela %25 diyelim. Mesela yani tamamen afaki bir yüzdelik söylüyorum örneklendirme açısından. %25 lira koyduğu zaman %25 ise 100 lirası varmış gibi bak, mış gibinin altını çiziyorum. Davranarak kredi veriyor. Abi senin elinde böyle bir para yok. Sen bunu pompalıyorsun. Dolayısıyla para hacmini aslında özel bankalar bu kısmi rezerv bankacılığı denen sistem üzerinden kurgulamış oluyor. Bunu hem kendi yerel para birimleri üzerinden yapıyorlar hem de dövizler üzerinden yapıyorlar. Bu dövizler ve yerel para birimleri arasındaki zorunlu karşılık oranları yüzdelik olarak farklılaşıyor. Ama ortada olmayan parayı satıyorlar. Ortada olmayan para. Şimdi bu talep ettiğin zaman mesela dolar üzerinden örnek verirsek sistem içerisinde bu bankaların sattığı parayı bakın gidin herkes değil sadece o %25 yine referans alacaksa %25.1. kişi parasını fiziki olarak talep ettiği zaman ödeyemiyor. Sistem orada kilitleniyor. Sistemin böyle bir şeyi de var. Mesela altın hesabı açıyorlar. Bu bütün bankalarda işte katılım bankalarında altın gümüş hesapları falan vardı. Şimdi diğer bankalar da bu işe girmeye başladı. Olmayan altını satıyorlar. Abi yok ya, sen açtın tamam altın hesabı aldım bilmem kaç gram neyse atıyorum.
Ortada altın yok.
Dijitalde orada var ama aslında karşılığı yok.
Orada bir rakam var. Rakam fiziki karşılığı yok bunun.
Fiziki rakam.
Yani bu da piyasanın nasıl manipüle edildiğini, aslında altın piyasasının manipüle edildiğini ve gerçek değerinin altında olmasının sebeplerinden bir tanesi ama bunu da sürekli dengede tutamıyorlar. İşte bu resetler geliyor. Ben çok örnek vermiştim işte 1933 yılında olmuştu. Hatta bu Amerika Birleşik Devletleri'nin vatandaşlarının elindeki altını el koymaya kadar götürmüştü. 1980'de olmuştu. 1972'lerde 73 o aralıkta olmuştu. Şimdi bak, dolarla ölçüyoruz ya biz her şeyi. Altının fiyatını dolar. Aslında bu çok mantıksız bir şey yani. Sürekli değer kaybeden. Amerikan doları da değer kaybediyor. Alım gücünü kaybediyor. Son 100 yıl içerisinde %98 değer kaybetmiş bir paradan bahsediyoruz.
Kaybet.
Hani eski filmleri izlediğimiz zaman, yani Amerikan filmlerini izleyin böyle 1900 ya da dönem filmidir. 1940'ları anlatır falan. Orada böyle hatta kovboy zamanına bile gidebilirsin. 100 dolar dediğin zaman falan böyle devasa bir paradır yani. Alım gücünü kaybediyor. O dönemler öyleymiş.
Bütün kasabayı alır 100 dolar.
Şimdi bir örnek vereceğim. Çok da o kadar geriye gitmeyeceğim. 1970 yılına gidelim. Altının ons fiyatı kaç para biliyor musun? 35 dolar. Bugün kaç para? 1805 dolar. <laughs> Bak Amerikan dolarının ne kadar değer kaybetti.
Tabii.
Biz tam eriyoruz yani, bizim TL ile baktığın zaman hiç hesaplamaya bile gerek yok. Yani Amerikan doları bile bizim öyle güçlü zannettiğimiz hani değerini koruduğunu zannet korumuyor kardeşim. 35 dolardan 1805 dolara gelmiş ki onun daha gideceği çok yer var. Zaten 2000 seviyesinin üzerine bir şey görmüştü 2020 yılında. O da fiziki krizi bir işte yaz aylarında yaşandı.